Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir kutu açılım videosuyla daha karşınızdayız. Gördüğünüz gibi bir sürü kutumuz var arkadaşlar. Yine bir sürü kutu açacağız. Yine karakter çıkartmaya çalışacağız. Ve efsanevi karakter çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kutuları sizler için biriktirdim. Şimdi bu kutuları açarak olayı başlatıyorum arkadaşlar. Hemen şuradan bir tane savaş kutumuz var. Bu savaş kutusunu sizler için açıyorum. Bakalım ilk kutumuzdan bir karakter gelecek mi? Ama ilk kutumuzdan tek de karakter yakalayamadık. Gördüğünüz gibi güç puanlarını alarak yolumuza devam ediyoruz. Hemen şurada 20 tane de elmasımız var arkadaşlar. Bunları da topladık. Toplamda 140 elmasa kadar da ulaştık bu arada. Yakın zamanda da Brawl Pass'ı etkinleştireceğiz arkadaşlar. Hemen bir büyük kutumuz var. Büyük kutumuzu da açacağız. Bakalım bu büyük kutumuzdan güzel bir şey yakalayabileceğiz mi? Haydi geliyor mu? Karakter yine gelmedi. Bu arada 85 tane altın verdi. Ayrıca jeton katlayıcı ödülü verdi. Bayağı yüksek şeyler verdi ama karakter maalesef çıkmadı arkadaşlar. Ama sıkıntı yok. Daha bir sürü kutumuz var. Bu kutulardan karakter çıkartmaya çalışacağız. Hemen savaş kutusunu açıyoruz. Savaş kutusunu açacağız. Daha bir sürü kutu açacağız. Siz de kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bakalım buradan tek de karakter yakalayabileceğiz mi ama maalesef yine bir 50 tane altınla yolumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sırada büyük kutumuz var. Bu büyük kutudan da bir karakter çıkartmak istiyoruz. Bakalım Brawl Stars bu isteğimiz geri çevirecek mi? Ama 103 altın verdi. 103 tane altına da karakter çıkmaz. Ama jeton katlayıcı ödülü aldık yine. Toplamda 400 tane jeton katlayıcı ödülü aldık bu videoda. Bayağı iyi oldu diyebilirim. Hemen şu güç puanımızı da burada Amber'a veriyoruz arkadaşlar. Şöyle ben karakterleri de sizlere göstereyim, merak edenler varsa. Çıkan karakterlerimiz bunlar arkadaşlar. Gayet güzel karakterler çıkartmayı başardık. Squeak deseniz var, Amber deseniz var. Daha bir sürü güzel karakter var arkadaşlar. Ama ne yok? Efsanevi karakterlerden bir tek Amber var. Onun dışında başka efsanevi yok. O yüzden bu videoda efsanevi karakter çıkartacağız arkadaşlar. Bakalım tahminlerimiz olacak mı? Efsanevi karakter gelecek mi? Ama 57 altın verdi. 2 yazdı. Buna rağmen karakter çıkmadı arkadaşlar. Direkt savaş kutusuna geçiyoruz. Bakalım bu savaş kutusundan bize çok güzel bir şey atacak mı? Tekte karakter yakalayabileceğiz mi? Yine yakalayamadık maalesef yine ama sıkıntı yok arkadaşlar. Brawl Stars'a inat olarak daha kutu açılımları, daha bir sürü kutu açılımı yapacağız. Sırf Brawl Stars'a inat olup karakter çıkartabilmek için. Ama bakalım hedeflerimize ulaşabileceğiz mi? 72 altın yazdı. Büyük kutudan yine bir karakter çıkmıyor. Güç puanlarını aldık. Yolumuza devam ediyoruz ama neye geldik? Mega kutuya geldik arkadaşlar. Mega kutuyu açmadan önce mega kutunun oranlarına bakacağız. Bakalım oranlarımız gerçekten düşük seviyelerde ama bu düşük seviyelerde olmasına rağmen bir tane efsanevi karakter yakalarsak çok iyi olur.
Şimdi mega kutuyu açacağım sizler için. Siz de mega kutuyu açmadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kutumuzu açıyorum sizler için. Sizlerin şansını açıyoruz. Bakalım 5 yazdı. Maalesef hiç şansınız yokmuş arkadaşlar ama en azından teselli ödülü olan jeton katlayıcı ödülünü de almış olduk. Toplamda 600 tane jeton katlayıcıyı çıkartmış olduk. Büyük kutumuzda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bakalım bu mor kutudan bize güzel bir karakter çıkacak mı içerisinden? 68 altın yazdı ama yine bir karakter çıkmıyor. Hemen altınlarımızı alıp yolumuza ben devam edeceğim. Bakalım burada bir savaş kutumuz var. Savaş kutumuzdan bize bir karakter çıkacak mı? Bakalım içerisinden tek tek karakter yakalayacağız mı? Ama maalesef yine karakter çıkmadı arkadaşlar. Sıkıntı yok. Devam ediyoruz zaten. Güç puanlarımızı yine bir Amber'a veriyoruz. Sonrasında kutularımızı açmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bir büyük kutu daha var. Karşınızda gördüğünüz gibi bakalım bu kutumuz bize ne verecek? İçerisinden ne çıkacak? 58 altın yazdı ama yine de karakter çıkmadı gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz. Bir de elmasımız var arkadaşlar. Elması da topladık. 150 tane elmas oldu. Yakın zamanda söylediğim gibi Brawl Pass'ı etkinleştireceğiz. Bakalım bir de büyük kutumuz var arkadaşlar sırada. Büyük kutumuzdan bize güzel bir karakter gelecek mi? Umarım gelir çünkü kutular azalmaya başladı. Bakalım içerisinden hangi karakter çıkacak? 60 altın verdi ama yine bir karakter çıkmadı arkadaşlar. Artık diğer kutularda şansımızı deneyeceğiz. 3 tane kutumuz var. Bunların dışında da varsa onları da açacağız arkadaşlar. Bir bakacağız hesaplarımıza. Bakalım tekte karakter gelecek mi? Ama maalesef yine karakter gelmedi arkadaşlar. Büyük kutumuza bakalım sırada. Bu mor kutudan bize belki de güzel ama güzel bir karakter çıkacaktır diye düşünüyorum. Bakalım içerisinden 50 altın verdi karakter, yine çıkmıyor ama ne verdi yine? Teselli ödüllerinden jeton katlayıcıyı çıkartmayı başardık ama yetmez. Bize bir karakter lazım arkadaşlar. Sırada mega kutumuz var. Şu mega kutuyu da sizler için açacağım. Bakalım içerisinden güzel bir karakter çıkacak mı? Çok merak ediyorum ama bakalım ne olacak? İçerisinden ne çıkacak? Yine 5 yazdı karakter, maalesef çıkmadı arkadaşlar. Kutularımıza bakalım, başka varsa açalım. Burada bir tane büyük kutumuz varmış. Büyük kutuyu sizler için açacağım. Büyük kutu geliyor arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bakalım bu kutumuzdan karakter yine yakalayamadık gibi. Maalesef güç puanlarıyla devam ediyoruz. Şuradan hemen güç puanlarımızı da şeye verelim. Amber'ımıza verelim. Buradan sizler için bir de Dynamike'ı alıyorum arkadaşlar. Buraya kadar gelmişken bir de Dynamike'ı almayayım demedim. Dynamike'ımızı da almış olduk. 50 tane de altınımız var. Bir de buradan savaş kutusu açıyorum sizler için. Bakalım savaş kutumuzdan tekte karakter gelecek mi? 23 altın verdi. Maalesef yine karakter gelmiyor. Güç puanlarımız var arkadaşlar. Güç puanlarımızı ne yapıyorduk? Buradan Amber'ımıza veriyorduk. Altınlarımızı alıyorduk. Yine bir tekte karakter yakalayabileceğiz mi? Bakalım, tekte karakter yakalamayı çok istiyorum. Bakalım içerisinden gelecek mi? Ama yine karakter çıkmıyor arkadaşlar. Maalesef çıkmadı. Altınlarımızı aldık. Bir savaş kutusu daha açıyoruz. Siz de videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım bu kutumuzdan bize karakter çıkacak mı? İçerisinden ne geliyor? Yine karakter maalesef gelmedi arkadaşlar. Güç puanlarımızı alalım şöyle. Amber'ımıza verelim. Daha sonrasında buradan altınımızı aldık ve Bo karakterini çıkartacağız. Şimdi Bo karakteri de geliyor arkadaşlar. Bunu da almayı başardık sonunda. Biriktiriyordum sizler için. En sonunda altınlarımızı alıyoruz. Gördüğünüz gibi kutu açılımımız bu kadardı arkadaşlar. İki tane karakter almış olduk en azından. Ne aldık onları da göstereyim. Bo karakterini ve ayrıca Dynamike karakterini almış olduk arkadaşlar. Bunlarla alakalı oyun oynamak isterdim ama çoğu arkadaşımızda bu karakterler olduğu için bunlarla alakalı oyun oynamayacağım. İlerleyen zamanlarda ayrıyeten kupa kasma videosu çekebilirim. Kanalı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kutu açılımımız bu kadardı. Siz de videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki kutu açılımında görüşmek üzere. Hoşçakalın.